Selamlar herkese. Bugün sizlerle yeni bir para kasma taktiğiyle karşınızdayım. Çok fazla bu sıralar para kasma taktiği çekiyorum ama içerik yok. Neyse. Şimdi üç tane taktik göstereceğim. Birincisi balık olacak. İkincisi de farmdan bahsedeceğim biraz. Üçüncüsü de zaten iksir farmlarından bahsedeceğim. Şimdi biz videoya girmeden önce bayağı bir uğraştık. Böyle iki tane denizin kalbi tuttuk. Sonra işte böyle eşyalar falan tuttuk. O, ben olta tuttum bir tane. Mesela şimdi bahsedeyim biraz nasıl olduğundan. Denizin kalbi mesela elli K. Siz bunu açtığınızda değerli item çıkabiliyor. yüz yüz elli K gibi itemler çıkabiliyor ama öyle aman aman değerli itemler çıkmıyor. Böyle büyülü kitaplar çıkabiliyor. İyi büyülü kitaplar. Onun dışında böyle olta çıkıyor. Yani şansınız varsa eğer Zeus olta çıkartabilirsiniz. Sonra da re, e, canı azsa repleyebilirsiniz. Veya canı fullse satabilirsiniz. Ondan da para getirebilirsiniz. Tutarken oltanıza deniz şansı ve ayartma olması daha iyi olur sizin için. Yani deniz şansı hem daha şanslı olmanızı sağlar hem ayartmada daha hızlı ya daha hızlı tutmanızı sağlar. Şimdi biz iki taneden birini açacaktık. Abi yolla. Açıyorum. <laughs> Açıyorum lan. Açtım. Ne geldi lan? Denizin ka- Evet. <laughs> Abi elli K zarardayız. <laughs> Tamam olsun olsun boşver. Yapacak bir şey yok. Açma ha, açma. Neyse şimdi birinci taktik bitti. Hemen ikinciye geçip gelelim. Evet, ikinci taktiğe geldik tekrardan. Şimdi biz burada A F K bırakıyoruz. Yani günde bırakabildiğimiz kadar A F K bırakıyoruz. Burada bir bal kabağı olduğunda da satıyoruz. Yani elimizle uğraşırsak böyle iki yüz elli K civarı geliyor. Eğer direkt satarsak buradan yüz yetmiş, yüz yetmiş, yüz seksen K gibi bir gelir elde ediyoruz. Şimdi bizim farmımız kırk dokuz claim. Yani şöyle göstereceğim. Slash hemen home farm diyeyim. Utku abi sen de bana T P at. Lan. Tamam. Kabul ettim. Yani siz bunu isterseniz e, büyütebilirsiniz farmınızı. Şimdi farma geldik. Bizim burada böyle bir A F K bırakma yerimiz var. Onun dışında buranın üstü mob trap. Üstte mob trap var. Oradan da getiri sağlıyoruz ayrıca. Yani bu kadar. Burası çok fazla e, gelir elde ettiriyor bize. Yani hem günlük biz para kasar, kasıyoruz hem de buradan e, para alıyoruz yani. Bu da bize ekstra bir geliri getiri sağlıyor. O zaman üçüncüye geçelim hemen. Bu kısa oldu. Üçüncüye geçip geliyorum.
Evet, şimdi son taktiğimize karşınızdayım. İksir taktiği. Bu da çok fazla para ediyor. Yani bizim dışarıda şimdi zehir iksir farmımız var. Onu da birazdan göstereceğim. Ondan bizim yani böyle çok fazla stok yapsak beş yüz K falan kazandığımız oluyor. Şimdi bizim arkada böyle bir stok yeri yaptık. Gördüğünüz gibi burada kuvvet iksirleri falan var. Çok da kuvvet yok. Burada önceden ateş direnci yapıyorduk. Yani elimizdeki magma kremleriyle yapabildiğimiz kadar ateş direnci yaptık. Sonrasında da zaten magma kremi pahalı olduğu için getiri sağlama, sağlamıyordu. Onu da saldık. İşte burası, e, burada ateş dirençleri üretiyoruz. Burada da sağda hız, solda da kuvvet işte şey yapıyoruz. Üretiyoruz. Şimdi Utku abi gel. Dışarıdaki zehir iksir farmını gösterelim. <clears throat> Şimdi bizim de burada iksir şeyimiz var. Yani biz burada önceden bütün chestler doluydu. Bütün double chestler doluydu. Burada araya kaçan zehir iksirleri falan var. Onlar sistemde bir hatadan dolayı yani olmuyor. Onlara artık yapacak bir şey yok. Yani onları ya biz kendimiz koyuyoruz, çeviriyoruz ya da direkt çöpe atıyoruz. Yani buradaki bütün double chestleri doldursak, biz gidip tüccarda satsak bütün hepsinden, yani buradaki chestlerin bütün hepsinden bir rahat iki yüz üç yüz K getiri sağlayabiliyorsunuz. Bu arada videonun başında söylemeyi unutmuşum. Denizin kalbi, denizin kalbini isterseniz tüccara koyabiliyorsunuz ya da reklam yapıp da satabilirsiniz. Orası size kalmış artık. Yani gösterdiğim taktikler umarım işinize yarar. Of. Şunu elinden bırak lan. Vuracağım diye korkuyorum ha. Neyse. Bir, umarım taktikler işinize yaramıştır. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.